Alüminyum fosfit kil tabletlere emdirilmiş şekilde piyasada bulunur. Suyla ve nemle temas ettiğinde fosfin gazı açığa çıkartır. Asıl toksik yani zehirleyici olan bu fosfin gazıdır. Fosfin gazı kokusuz bir gazdır. Sarımsak ya da çürük balık kokusu gibi çok hafif bir koku da verebilir. Çoğunlukla kokusuz olduğu için ortamda fosfin gazı olup olmadığını kişiler anlayamayabilirler ve zehirlenmeye sebebiyet verebilir. Özellikle depo temizliğinde, siloların temizliğinde, böcek ile mücadelede, tarımda, haşere ile mücadelede kullanılmaktadır. Fakat kapalı ortamlarda kullanıldığında sonrasında mutlaka on iki ila yirmi dört saat havalandırma yapılması gerekmektedir ve sonrasında mutlaka dedektörle ortamda fosfin gazı kalıp kalmadığının ölçülmesi gerekmektedir. Aksi takdirde o havayı soluyan kişilerde zehirlenme belirtileri ortaya çıkacaktır. Zehirlenme belirtileri bulantı, kusma, kramplar, halsizlik, huzursuzluk hali gibi başlayıp karaciğer yetmezliği, böbrek yetmezliği, solunum yetmezliği, kalp yetmezliğine götürebilen, en sonunda da şok ve çoklu organ yetmezliğine götürebilen, ölümle sonuçlanabilen bir tabloya sebep olmaktadır. Spesifik bir tedavisi yani özel bir tedavisi olmadığı için maalesef hastalar kaybedilmektedir. Bu tarz kimyasal maddeler kullanıldığında mutlaka yeterince havalandırma yapıldığından emin olunmalı. İnsanların yaşadığı bölgelerde kullanılmamasına özen gösterilmeli. Kullanıldıktan sonra mutlaka dedektörle ortamda gaz halinde kalıp kalmadığının kontrolü yapılmalı. Hepinize sağlıklı günler dilerim.